Herkese selam arkadaşlar. Yine bir P U B G Mobile videosunda Livik'te Midstein'e iniş yapıyoruz. Umarım güzel bir maç olur. Kanala abone değilseniz hemen sağ alttan abone olabilirsiniz. İyi seyirler.
Abi neredeyiz? Aa, baga girdi oyun. Of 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 of, neler geldi neler. Adam var. Silah yok.
Adam artık yok Eda.
O binada bir adam daha vardı. Belki ben çıkacağım. Güzel.
Abi nasıl kaçırdım ben onu ya? Ben basıyorum Eda. Ne pahasına olursa olsun.
Diyorsun. Dur lan. Birlikte.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
Allahu Ekber.
Sadece üstte bir kişi kaldı Eda.
Sağda da var birileri. Çık. Allah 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 Allah. Gel lan.
Gel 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 buraya gel.
O bir tane bayıltmışsın ya. O yo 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 bizim binaya adam girmiş.
Bizim binada. Aynen aynen. Ben çıktım buradan.
İyi edersin, sağına dikkat et.
Sağ derken.
Marked a location.
Tarafa.
Bu da temiz.
Büyük binadaki adam mıydı bu? Yoksa farklı mıydı bu?
Bu farklıydı bence. Büyük binada hala adam var. Bana öyle geliyor.
Sanki bana da. Aşağıda ama nerede?
Enemies ahead!
Çık bakayım.
Bu da temiz.
Ne bu muydu?
Aynen. Bomba atan buydu bence.
Uzaktan sıkıyor.
Onlar bot büyük ihtimalle de.
Bu bot mu şimdi?
Yok. Bu değil.
Para atıyor adam.
Üstteki adamı gördüm.
Yon.
Enemies ahead!
Bak koşuyor, gördün mü?
Gördüm evet.
Gel gel alana boş ver.
Ne yapacağız?
Gel gel. Onun da bize sıkmaya cesareti olmaz ya.
İşte deniyor. Bu herif bu durmaz durmaz.
Dur.
Ne sıkma cesaret olamaz. Adam atıyor bana.
Tamam atsın, bekle.
Al. Git git beni bekleme.
Ol, olmaz Altan.
Bittim ben artık.
Eda ne yaptın Eda?
Sağ aşağıda. Sağ aşağıda iki kişi. Güzel arkadaşına. Müthiş alandasın. Darla onları. Çıkamasınlar.
Öyle yapacağım.
Bayılttın solda.
Siz miydiniz Eda'yı öldüren? Bak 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 sen. Şunlara bak Eda. Bence dörde geliyorum geliyorum merak etme sen.
Solundaki nerede? Buradaki adam.
O içeri girdi, onu gördüm.
Alan geldi.
Sıradaki. Geldim geldim, merak etme. Adamı göremedim.
Müthişsin.